Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımızın ex partnerleri niyetiyle karıştırıp açacağım. Ex partneriniz Temmuz ayının geri kalanında nasıl bir duygu durumda olacak? Size karşı hissi düşüncesi nedir? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. O yüzden ex partnerle devam ediyorum. Fakat bazen bazı yorumlarda okuyorum. Ex partnerden bize ne, ben ex partneri merak etmiyorum gibi yorumlar da geliyor. Yüzde bir kadar olsa da böyle yorumlar oluyor. Ee, o yüzden bu videonun e, ex partnerini merak edenler için olduğunu en başta hatırlatmak istiyorum. Yani ex partnerinizle ilgili merak ettikleriniz varsa, e, onunla ilgili bir şeyler öğrenmek istiyorsanız lütfen bu videoyu izleyip dinleyin. Çünkü dediğim gibi bu video ex partnerini merak edenlere özel, bu hatırlatmayı yapmak istedim. Şimdi gelelim e, siz sevgili terazilerin ex partnerlerini merak edenler için ben kartlarımı karıştırmaya başladım. E, ama lütfen siz de hem kartlarımı hem ex partnerinize iyice bir konsantre olun. Olun ki e, en güzel e, öngörüyü alabilelim sevgili teraziler. Herkes hazırsa mini açılımımı oluşturmaya başlıyorum. Bakalım ex partneriniz nasıl bir duygu durumda olacakmış. Ee, hem genel olarak hem size karşı. Şimdilik üç tane kart çektim. Ee, şöyle başlamak istiyorum ki kartlar bana burada diyor ki ex partnerin sıkıntıda. Ruhsal olarak e, kendini köşeye sıkışmış hissediyor. Rüyalarına kadar giriyorsun sevgili terazi. Bu kişi seni özlüyor. Bu kişinin aklındasın ama e, işte amalar amalar amalar. Negatif olarak ciddi bir sıkıntı var üzerinizde, bilginiz olsun. Belki de bu ilişkinin bitme sebebi bile negatif enerjiler olabilir. Ya çok göze, göze geldiniz, nazara geldiniz ya başka bir şeyler oldu, bilemiyorum ama her ne olduysa olmuş ve e, o etkiler ex partnerin üzerinde hala devam ediyor. Ama bu e, böyle olmasına rağmen sizi özlemesine kesinlikle engel değil. E, hatta dediğim gibi geceleri rüyalarına kadar giriyorsunuz. O kadar özlemiş sizi. Ama bir yandan da bir hırs yapmış size karşı. E, bir yandan da eli kolu bağlı. Çok enteresan bir ruh hali. Çok fazla gelgitler olduğunu söyleyebilirim. Ya da Temmuz ayının geri kalanı için e, durumun böyle olduğunu net olarak söyleyebilirim. Sizi özlüyor mu? Size karşı hissi düşüncesine. Evet, e, bakın bu ilişkinin bitmiş olmasından dolayı, bu ilişkinin sonlanmış olmasından dolayı e, ciddi hüsran içerisinde ex partneriniz. Ama e, Bu ki bu ilişkinin bitmesine birinin sebep olduğunu da düşünüyor aynı zamanda. Yani bakın sizin hayatınızda birinin olduğunu düşünüyor olabilir. Ee, sizin onu aldattığınızı düşünüyor olabilir. Ya da böyle olmasa bile sizin birinden etkilendiğinizi, birinin e, ilişki üzerinde ciddi olumsuz eleştiriler yaptığını ve sizin bundan etkilendiğinizi düşünüyor olabilir. Yani bu durum onu e, işin içinden çıkılmaz bir hale sürüklüyor sevgili terazi burçları. Şimdi bakın psikolojik olarak da çok iyi bir durumda değil. E, dediğim gibi gelgitleri var. E, çok fazla negatif enerji var. Bu durum da ona böyle saçma sapan şeyler düşündürtüyor olabilir. E, bu kişi sizi özlüyor olmasına rağmen, rüyalarına bile giriyor olmanıza rağmen sizinle ilgili bir şüphe var. Sizinle ilgili e, bir tuhaflık var kafasında. Artık siz bunu bilirsiniz. Yani neyden kaynaklı böyle düşündüğünü bilirsiniz. Belki de gerçekten böyle bir şey oldu. Bir aklınız karıştı. Bilemiyorum. Ee, ama karşı taraf bunu böyle düşünüyor ve hissediyor. Yani sizin belki de şu anda hayatınızda artık birinin girdiğini düşünüyor olabilir ve bu durum onu çok üzüyor olabilir. Böyle tuhaf bir enerji içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Şöyle kartlarıma yeniden bir odaklanın ve lütfen ex partnerinize de hatta gözlerinizi kapatın ve onun yüzünü şöyle bir gözünüzün önüne getirmeye çalışın. Bakalım üç tane daha kart çekelim. Daha detay versin bize kartlarımız bu konuyla ilgili. Evet, ego yapıyor. Sizin onu birine tercih ettiğinizi mi düşünüyor? Bir eşin, dostun, ailenizden birinin aklına uyduğunuzu mu düşünüyor? Ee, başka birinin sebebiyle onun kalbini kırdığınızı mı düşünüyor? Bakın bir enteresan bir şey var ve bu düşüncenin altında, yani daha doğrusu böyle düşünmesinden kaynaklı yaptığı bir ego da var. Bakın bu kişi size gelmek istiyor sevgili teraziler. Bu kişi size adım atmak istiyor ki zaten burada e, zor zorlanıyor. Yani gelmemek için hatta, çok pardon bir sigara yaktım. Gelmemek için kendini zorluyor diyebilirim. Anlatabiliyor muyum? Sinirim de benim şu anda bir bozuldu. Niye bilmiyorum. Böyle bir tuhaf enerjiyi görünce, yani şu kötü enerjiyi görünce, şu kartı görünce böyle bir asabım hakikaten oynadı. Çünkü saçma sapan e, yere sadece nazar enerjisiyle, göz enerjisiyle, yani daha doğrusu kötü bir enerji sebebiyle bu noktaya gelinmiş gibi görünüyor. Dolayısıyla bu biraz beni böyle bir sarstı, kusuruma bakmayın. Hakikaten böyle bir sinir geldi. Ve karşı tarafın şu anda dediğim gibi sizin hayatınızda birinin olduğunu düşünmesi ya da bu ilişkinin e, bitmesine sebep olarak başka üçüncü bir kişiyi görüyor olması sizin işinizi biraz zorlaştırıyor ve on, onda da bir ego yapıyor. Yani onun da ego yapmasına sebep oluyor. Bu böyle mi devam edecek? Peki bakalım ex partner adım atar mı? Çünkü bakın burada zorlanıyor zaten, adım atmak istiyor ama kendini geride tutuyor.
Ay çok egolu ve çok öfkeli ya. Yani hem çok ego yapıyor size karşı hem de böyle bir öfkesi var. Yani sizin sizin işiniz biraz bu anlamda zor sevgili teraziler. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum ben. Burası çok önemli. Burayı lütfen atlamayın. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var ve e, çok güzel sonuçlar aldığım çalışmalar bunlar. Böyle söylediğimde bazen yanlış anlaşılabiliyor. Büyü vesaire gibi düşünülebiliyor. E, asla öyle bir şey olmadığını söylemek istiyorum. Tamamen bir enerji, bir meditasyon çalışması. Karşı tarafa sizin enerjinizi aktardığımız bir çalışma. Ve güzel sonuçlar aldığımız bir çalışma dediğim gibi. Pardon. Heh. Ee, güzel sonuçlar aldığımız bir çalışma. Bu o, çalışmayla ben de ilgilenirim diyorsanız Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Daha doğrusu Instagram üzerinden yaptığım çalışmalara göz atabilirsiniz. Daha sonrasında ister Instagram üzerinden ister WhatsApp üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Hakikaten e, başarılı sonuçlar aldığımız bir çalışma ve bence bu çalışmaya ihtiyacınız var. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü hem negatif enerji çok fazla, hem size karşı bu kişi hem gelmek istiyor, hem kızgınlık var, hem ego yapıyor, hem sizi suçluyor. Ee, bu anlamda ihtiyacınız olacağını düşünüyorum. Ama elbette bu bir genel açılım. Ee, genel açılımlarda yüzde yüz nokta atışı yapmamız da mümkün değil. Ee, bunun da altını çizelim ve hatta her zaman söylediğim gibi tekrar edeyim. Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler sevgili terazi burçları. Şimdi son bir üç kart daha çekelim. Bakalım son üç kartımız bize ne anlatacak. Biraz e, sinir bozucu bir açılım oldu benim için. Böyle gördüğümde gerçekten çünkü üzülüyorum. Arada duygu var, arada hissiyat var ama arada negatif enerji var ve bu negatif enerjiler sebebiyle gelinmiş olunan bir nokta var. E, bu kişinin aklında, fikrinde, rüyalarındasınız ama aynı e, zamanda size karşı bir öfke de var. Adım atmak için e, adım atmak istiyor ama aynı zamanda ego yapıyor. Çünkü sizin hayatınızda başka biri olduğunu düşünüyor e, ya da başka birinin aklına uyduğunuzu düşünüyor. Ama bütün bunların sebebi e, tamamen negatif enerjiler sevgili teraziler. Güzel şeyler olacak, işler tersine dönecek, onu söyleyeyim. Ee, bazı gerçekleri görecek çünkü güçlü duygular var arada. Bakın arada güçlü duyguları olduğunda zaten e, hiçbir şey bitmiyor. Yani en azından tamamlanıyor. Tamamlandıktan sonra bitiyor. E, bitecekse de o zaman bitiyor. Arada güçlü duygular olduğu için şu an gerçekten dengesiz bir ruh halinde. Bu durumu toparlayabilirse size yeniden bir araya gelmek görünüyor sevgili teraziler. Hatta bu Temmuz ayı bitmeden de olabilir. E, ama <clears throat> o kaybettiği dengesini bir yakalaması gerekiyor. O dengeyi bir oturtması gerekiyor. Partnerin şu an negatif enerjiden kaynaklı oldukça dengesiz bir durumda.
Efendim şimdilik benden bu kadar. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Ee, videomu beğendiyseniz realde de beğenerek lütfen beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıklı sıhhatli bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.